Merhaba arkadaşlar, ben Emir. Bugün sizlerle beraber Punch Club'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son bildiğiniz üzere en son Frank bizi telefonla aramıştı. Demişti ki kanka bak işte her şeye odaklanma, bak şimdi tek bir şeye odaklanman gerekiyor. Kendine iyi bir uğraş, hani iyi bir sporcu olman gerekiyor filan filan dedi işte. Ben de onu dinlemeyeceğim. Önce bir stabilimi iki iki yapayım, onları sonra bir yere odaklanırım. Neyse. Zaten benim amacım şu an güç peşindeyim. Neyse. Ee, müziği ben kısıyorum arkadaşlar. Çok ses yapıyordu çünkü. Ee, evet, bizim eleman tabii ki acıkıyor. Abi bu adam hemen acıkıyor. Bu adam hemen acıkıyor. Mübarek altı nokta sıfır bilmem ne benzin gibi bayağı bir şey yapıyor. Benzin fiyat adam araba gibi ya maşallah. Neyse, hmm, ne yapalım, buradan bir et yiyelim. Tamam, etimizi yedik. İyiyiz. Bir spor salonuna gidelim mi? Yoksa önce iş mi yapalım? Bence ne yapalım söyleyeyim mi? Bence şu işi yapalım çünkü biz işi biraz devam ediyorduk en son. Bir para kazanalım. Sonra spor salonuna gidelim. Sonra bu pizza işine bakalım bir. Tamam dur. Hemen gym'e gidelim yürüyerek. Ben abi hiç para vermem, hiç kusura bakma. Aa, bakalım şey durumda. Bir gün olacak kanka. Sen güven bana. Ver parayı. Evet. Biraz burada çalışalım. Haydi bakalım dostum, bastır. Vur vur vur. Şunu bir iki yapalım. Tamam. Tamam bu kadar, dur, dur artık. Artık dur kanka dur. Oğlum niye durmuyorsun? Hah dur. Bu adamlarla konuşalım biraz. Bu kadar mıydı zaten? O kadar güzeldi evet. Neyse. Ah, o zaman biz halter kaldıralım. Bir de şunu yapalım biraz. Bu neymiş şunu tam anlamadım. Bu daha mı fazla veriyor sanki ya? Tamam. Sıradaki dövüşüm bugün mü? Dur o zaman. Bugünse bir eve gidelim o zaman ya. Çünkü enerjim, yemek yemem gerekiyor. Dur. Dur kanka ben şimdi değil, dur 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 dur. Karıştırdım iyice, dur. O zaman tamam mı? Eve gidelim yürüyerek. Bir yemeğimizi yiyelim. Abi bu çanta bu sürekli niye böyle bir şey oluyor ya? Allah Allah. Bak ne güzel dövüşecektim. Bak yine işi şey geldi buraya. Çanta. Allah Allah. Ne diyor? Market. E, gideyim. Ne oldu şimdi? Apı ne oldu burada? E? Ha.
Oğlum nasıl oldu lan burası? What? Nasıl temizleyeceğiz burayı kanka? Apo kanka üzgünüm de bu nasıl oldu anlamadım ki ben de. Yani elimden bir şey gelmiyor Apo yani. Çok garip. Neyse o zaman gidelim yani. Ne yapacağımı unuttum ben. Biz en son dövüşümüz vardı. Dur dövüş yapalım. Oo. Kanka sen kuvvetliymişsin ama ya ben biraz sana erken geldim ama. Ya bu adam bizi dövecek ya. Yapacak bir şey yok. Kaçış yok. Neyse dövüşelim bari. Ya büyük ihtimal dövecek çünkü çok kuvvetli bizden. Baksana biz hasar bile veremiyoruz şu an. Neyse o zaman usulca dayağımızı yiyelim. <laughs> İşimize gidelim ne yapalım ya. Ben bu kadar kuvvetli olduğunu sanmıyordum ya. Tamam kanka sen yendin bizi. Baksana adam bir vurmuş iki vurduk şu an. Yapacak bir şey yok abi adam bayağı kuvvetliymiş. Neyse o zaman kapat abi şunu. Hmm, aşağıdan tekme. Şunu aslında açabiliriz aşağıdan tekmeyi de. Aparkat da iyiymiş. Aparkat için güç üç gerekiyormuş. O zaman dur hemen açmayalım. Kayıt olalım. Arkadaşlar kusura bakmayın. Teknik bir sebepten dolayı video orada biraz kesildi, kusura bakmayın. Ee, kulaklığımın şarjı bitti de kusura bakmayın. Tekrardan hemen şarjını kablosunu taktım ve şu an oynamaya devam ediyoruz. Ee, güzelce dayağımızı yedik. Yedik yani yapacak bir şey yok. Yani daha çok gym yapmamız gerekiyor. Ama sen açsın değil mi? Önce bir eve gidelim ya. Ama sen çok hızlı acıkıyorsun ama. Bu ne böyle ya? Cık, hadi eve. Yürüyerek gidelim eve. Şu çanta var beni sinir etti bu arada. Neyse. Aa, bir tane et yiyelim, gömelim. Hemen gym'e gidelim. Gym'e gidelim. Gym, gym. Aslında iş de yapabiliriz ya. Ama önce spor yapmamız gerekiyor. Sonra iş. Hemen bir ver parayı. Şu şunu çalışalım ya. Ya da şunu çalışsak. Bak bu daha iyiymiş ya. Bence biz bununla yani dayanıklı şey yapalım. Dayanıklı güç abi ikisi iyidir. Tamam kanka yoruldum. Biraz daha çalış hadi. O zaman şunu yapalım.
Bir de şunu yapalım. Sonra evimize gidelim artık ya. Hadi evimize gitmeden önce bir işe bakarız. Bas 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 bas. Aslında buradan bir yiyecek alabiliriz aslında. Bir enerji bar alabiliriz. Tamam. Sonra işe gidelim. İşten işe gidelim. O pizzacı bize iş veriyordu en son. Bir oraya bir kafeye gidelim yürüyerek. Keseyden bir bakalım bize pizza dağıtmamızı söyleyecek galiba. otuz dolar. Az abi ama neyse bakalım. Çok enerji harcıyor mu o önemli olan. Tamam, pizza çok öyle çok karlı bir şey değil aslında da. Neyse sıkıntı yok ya, yine kazandık bir şeyler. Tamamdır, bu kadar yapma yeter. Ee, ne var Kesey? Dostum sen tamam ya. Kıbrıs taşıyacağım. Ne alaka oğlum ya? Kanka sen böyle böyle tek tek şey mi söyleyeceksin? Neyse. Ee, özel pizza sor. Oğlum neyse bir şey demiyorum ya. K S bizi dinlemiyor bile. Neyse o zaman ne yapalım söyleyeyim mi bugün? Bugün bence eve gidelim çünkü şey kalmamış enerjimiz. Yürüyerek eve git. Telefon yine çalıyor tabii ki. Telefon bizi rahat bırakır mı? Bırakmaz. Heh, söyle bakalım. Kim arası var? Alo. Hey evlat. Hala garajından spor ekipmanı almadın. E I T kadar para toplayıp... Tamam. Evet. Hı hı. Ben nereye koyacağım parayı? Oğlum bak şimdi gitsem beni soymazlar değil mi? O kadar param var çünkü şu an benim. Otobüse gideyim ben şimdi, korktum bak şimdi. Adamlar beni soyarsa var ya çok komik olur bu arada. Neyse. Ne alabiliriz buradan bakalım. Oo, siz çok pahalısınız ya. Bir dakika o zaman ne yapalım söyleyeyim mi? Biz zaten hem kırmızı hem bunu abanacağız. O zaman eski halter ile neyi alacağız? Koşu bandı alacağız. Ama şu an paramız yetmiyor. Bak kanka, biz bunları almak için ne yapacağız söyleyeyim mi? Seninle öyle bir çalışacağız ki işe. Öyle bir gömeceğiz ki işte. Öyle şey yapacağız ki. Önce eve gideceğiz tabii ki. Yürüyerek. Şimdi bu evde önce ne yapmamız gerekiyor? Önce yemeğimizi yiyeceğiz. Sonra uyuyacağız. Hadi ya yallah şimdi uykuya. Çünkü o ekipmanları artık almamız gerekiyor. Çünkü çok gereksiz para veriyoruz spor salonunda. Habire on dolar. Aslında pahalı değil. Hem günümüz aslında ya düşündüm de şimdi, evet günümüzü falan çalıyor. Doğru diyor adam. Şimdi düşündüm, daha mantıklı olan oymuş. Neyse şu an biraz enerjimiz dolsun. Enerjimiz şu an iyi. Yemeğimizi, etimizi alalım. Bir tane etimizi yiyelim. Bir de bir içeceğimizi içelim.
Bence bugünlük böyle günü kurtarırız. Buradan hemen önce kafeye gidelim yürüyerek. Burada işim, yarım kalan bir işimiz vardı. Onu halledelim. Daha sonra o büyük ağır iş çalışalım. Çünkü artık kaslarımız yavaş yavaş azalıyor geri geri. Çünkü bu da önemli. Tamam, dur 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 dur. Şimdi aa, buraya gidelim abi. Yürüyerek. Abi abi sen kuvvetli misin bilmiyorum ki ya. Yok lan, kuvvetliymiş, ben döverim bunu. Gel lan buraya ibine. De var dayak yemişim var, ne komik olur bu arada. Hadi bakalım, inşallah döveriz. Adam iyi vuruyor aslında. Hadi artık vur kanka ya. Tamam. Şaka yaptık da hani adam vuruyor hani şaka maka. Allah Allah. Niye böyle oldu ya? Bir dakika. Yumruk. Kaçınma. Ama yapamıyorum ki ben sıraya koy koyamıyorum galiba. Neyse. Yap böyle. Umarım alırız ya. Çünkü enerjimiz bayağı azaldı. Ya bir sağlam vurmamız gerekiyor şu adama. Bayağı bir sağlam böyle üç dört defa vurmamız gerekiyor. Çünkü enerjimiz bayağı azaldı ya. Baksana. Gel bir dayak yiyeceğiz ha. Yok alırsa al. Kanka hadi vursun ya. Sen daha kuvvetlisin. Hadi hadi aldık aldık. Aldık. Helal be dostum. Çok iyiydik. Tamam tamam biliyorum. Ama ne yapayım abi? Biraz cimriyim ben hani. Para vermek istemiyorum otobüse bir de. Neyse hadi. Şu işi yapalım, hemen bir halter alalım da. Abi bizim bir bankamız olsa, ne bileyim bir yere para yatırsak. Hani öyle bir şeyimiz yok mu ya? Keşke öyle şey tarz şeyler olsa. Tamam. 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 Spor malzemesine gitmeden önce bir market olmamız gerekiyor. İnşallah soyulmaz yolda. Apu kanka ben geldim. Düzeltmişsin bu arada, hayırlı olsun tekrardan. Şunu alalım. Şunu alalım. Galiba paramız yetmeyecek gibi çünkü daha pahalıydı galiba ya. Ya korkuyorum şimdi de ya dışarı çıkmaya. Adamlar cani gibi üstüme atlayacaklar ya. Para para para. Ne kadardı senin halterin? Halter iki yüz elli idi. O zaman koşu bandı alalım şimdilik ya. Yapacak bir şeyimiz yok çünkü. Evet, koşu bandı alabiliriz en fazla. Onu sonra daha sonra hallederiz ya. Neyse, yapacak bir şey yok. Neyse şimdi biz direkt eve gidelim. Ben artık korkuyorum eve. Yani fazla paramız yok ki zaten. Bir şey yapamazlar. Ah, Artık koşu bandımız var. Ama tabii ki uykumuz, uykumuz var. Önce yemeğimizi yiyelim çünkü bu adam yine zırlanacak. Yine yemek ver lan bana diyecek. Tamam, ben yemek yiyeyim hemen. Sonra uyuyalım. Dur kanka, şimdi ben dövüşemem. Şimdi benim gücüm yok. Uyuyalım. Sonra kalkıp protein itimizi yiyelim. Sonra koşumuzu yapalım. Sonra yeter. Diyecektim ve bu adam bizi döver. Bu adam bize harbi döver bu arada. Yani neyse, bir ihtimal diyeceğim de yok, dövemeyiz abi, adam kuvvetli bizden ya. Biz aslında çok erken kayıt olduk ya. Keşke bu kadar erken kayıt olmasak dövüş şeyine. Çünkü bizim halen daha karakterimiz o kadar iyi değil şu an stabil şeyler yani statları falan. Neyse, yapacak bir şey yok ya. Yine de en azından elimizden geldiği kadarıyla savaşmaya çalışıyoruz yine de, değil mi yani? En azından bir şey göstermeye çalışıyoruz. Bizim en azından bir mücadelemiz var. Adamın enerjisi kalmadı aslında, dövebiliriz aslında. Hadi be. Döner mi lan buradan acaba? Döner bence, hadi ya. Bir tane daha vursam var ya gitti. Hadi be. Bir tane daha bir karışı ama çok kötü vurdu. Son, o son şeyi yemesem var ya. Ulan belki çok ulan çok başa başa, dur bir dakika, çok başa başa şu an. Abi yapma. Hah! Abi var ya kıl payı, var ya kıl payı. Enerji sayesinde var ya çok iyiydik ha. Eyvallah kanka. Eyvallah. Tamam tamam. Harikasın dostum, hadi gidelim. Gidelim. İki ya da belki beş birden sonra. Aa, ne güzel değil mi? Evet, hava çok güzel. Sana bir soru soracağım. Kendin yok. Ne? Ne bak, birkaç şey içip öyle istiyorum. Benden nesin hiç hiç fikrim yok. Benim de hiçbir fikrim yok. Bu adam ne saçma, ben de anlamadım. Evet. Biliyor musun? Bir de şöyle şey varsın birkaç yere yazı ister misin? Boş ver. Tyler. Bu Tyler salak iyice, boş ver. Biz Tyler'a hiç ilgilenmeyelim. Biz ne yapalım? Paşa paşa evimize gidelim. Ama bize para da lazım ya. Uf, baya kötü olduk ya. Yürüyerek eve gidelim hemen. Telefon çalıyor. Kim arıyor bakalım? Who is the calling me? Evet. Alo. Hey olsun. Yo. Frank söyle neymiş? Hı. Tamam.
<laughs> Neyse o zaman. Aa, buradan gidelim. Aa, çalışalım. Çünkü paramız azaldı. Sporda gym şey aldık ya arkadaşlar. Devam etmemiz gerekiyor. Bize çok para lazım. İnşallah bir tane de yetişirim, yetişmez büyük ihtimal ya. Yine yarıda bitecek. Yok lan yetiş yok yetişemezmiş, tamam. Eve gidelim. Yürüyerek. Buradan uyuyalım diyecektim ama şeyimiz yok tabii ki. Pizzayı ye. Sabah sonra tekrardan işe gidelim. Şu eti de sabah eti yeriz. Sabah eti yedikten sonra da tabii yine hiç kalmamış yemeğimiz. Oğlum bizim adam da ne yemek yiyor? Maşallah mübarek ya. Neyse uyu kanka. Oo bu ne, bitti bile ya. Spor mu yapalım, yemek mi yiyelim, hangisini yapalım anlamadım ki ben ya. Tam böyle her şey yolunda giderken diyecektim. Gitmiyor abi hiçbir şey yolunda. Olmuyor. Ne yaparsam olmuyor, olmuyor eskisi gibi. Güldürmüyor, ağlatmıyor kimse senin gibi. Neyse o zaman biraz gömelim bu şeyimizi. üç yapalım da. Biz halter almamız gerekiyor ya. O halter bize çok işe yarayacak halterimiz. Tamam bu kadar yeter kanka. Şimdi bizim işe gitmemiz lazım diyeceğim ama önce bir et almamız gerekiyor. Çünkü yine karakter acıkacak çünkü. Hemen buradan markete gidelim yürüyerek. Buradan Apu'dan bir üç tane et alalım. üç tane et bize yeter. on beş liramız kalmadı ama çok azaldı ya. Ama yapacak bir şey yok abi yani. Bizim adam da çok yemek yiyor abi. Yapacak hiçbir şey yok. Buradan yürüyerek eve git. Şuradan bir etimizi yiyelim. Sonra işe gidelim yani. Hiç paramız kalmadı çünkü. Şuradan hemen işe git. Hadi yallah. Bas kanka bas. Bizim paraya ihtiyacımız var. Bizim kanka çok paraya ihtiyacımız var. O halter şeyi almamız gerekiyor. Hadi kanka asıl biraz daha. Biliyorum zor, zor ama yapmamız gerekiyor. <laughs> Tamam. Markete gidelim. Şimdi otobüse gidelim mi? Yolda soyulmayalım şimdi. Bir şey olur şimdi. Yine bizi soyarlar. Bir, bir tane daha et alalım. Sonra evimize artık yavaştan gidelim çünkü bizim adam bayağı bir yoruldu. Yürüyerek gidelim. Evet. Ah, zaten aslında yemeğimiz falan varmış. Önce uyuyalım bir. Burada zaten yiyecek işimiz varmış. Bize bir şey lazım biraz.
Sen tabii acıkırsın abi. Sen acıkmadan olur mu? Tamam kanka, yemek yiyeceğiz. Bir acele etme dur. Al ye hadi. Hadi şimdi uyu. Hadi yallah. Hadi yatağa. Bir yataktan bir ete her şey gidiyoruz abi. Bu nasıl bir hayat böyle ya? Bu hayat böyle gitmez. Bu hayat böyle bitmez. Tamam, enerjimiz var artık. Bugün yine çalışalım. Şu artık aleti alalım ya. Ben çok istiyorum bu halteri. İnşallah tabii yoldan soyulmayız. Yolda soyulursak her şey gider bu arada. Umarım yolda şey olmaz. Hadi bas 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 bas. Kanka mutsuzsun farkındayım aman para yok para, no money no money. No mutlu olmak. Anladın? Paramız yok. Çalış çalış. Biliyorum mutsuzsun farkındayım. Mutsuz mutsuz yapıyorsun her şeyi. Ama yapacak hiçbir şey yok. Otobüse şimdi yolda soyulmayalım, bu kadar para bitirdik. Halteri artık alalım bence. Paramız da kalmadı. Mükemmeliz. Hadi evin yolunu tutalım artık ya. Harbiden sen de var ya ne yeşil yeşillerini bunu sürekli ya. Zaten moralimiz yok. Sinirliyiz. Neyse bakalım neymiş artık. Yine çıkacak karşımıza. Selam doktor. Mutsuz gibisin. Aynen öyle. Hayat sorunları işte. Neymiş bakalım? Hmm. Polis aradınız mı? Hmm. Mantıklı. Evet. Benim annemin dediğine göre hayvan varmış. Kanka biz lazer falan bulamayız bence ya. <laughs> Neyse hiç uğraşmayalım bence. Neyse biz evimize gidelim çünkü adam baya mutsuz ya. Film falan izleyelim, ne yapalım evde. Gidip tek başımıza. Ama yemekti ya. Sen senin her şeyin bitmiş kanka, sen bitmişsin ya. Sen bitmişsin kanka. Sen harbi bitmişsin ya. Var ya bir halter bir koşu bandı almak için var ya neler neler yaptık gördünüz mü? Hepsi bir bir oldu. O kadar çalışmamız her şey boşa gitti. Neyse en azından tecrübe edindik. Tecrübe de güzel bir şeydir. Neyse biraz film izleyelim de adamın kendine gelsin, biraz mutlu olsun. Ne yapacak bir şey hiçbir şey yok çünkü. Hadi gül gül.
Ama kanka sen çok hızlı acıkıyorsun lan. Bu kadar hızlı acıkılmaz ama ya. Tamam tamam hadi yemek yiyelim. Paramız yok ama neyse. Kanka bir şey diyeyim mi ama çalışman gerekiyor. Farkında mısın? Tamam mutsuzsun da ama çalışman gerekiyor. Ama bize o şimdi haltele şey aldık arkadaşlar. Çok o, o ikisini almak çok pahalı tuttu bize ya. O baya kötü oldu. O baya bir kötü oldu ya. Tamam neyse şu an bu kadar iyi. Artık gül bence. Şimdi ne yapalım söyleyeyim mi? Buradan hemen işe gidelim çünkü paramız yok abi yani. Para. Yap şu işi. Şunu iki defa yapmamız gerekiyor. Çünkü sana et alıp sonra alamayacağız. Et alamazsak kasına bakamayacaksın. Hani şu an biliyoruz zor zamanlardan geçiyoruz ama yapmamız gerekiyor. Yani mecburuz yapmaya. Yani mecburuz. Ah tamamdır. Yaptık, para biriktirdik. yüz on dört iyidir. O zaman buradan hemen markete gidelim. Otobüste şimdi soyulmayalım yolda. Paramız var çünkü. Hemen buradan gidelim. Şuradan üç tane et, bir gazoz. Enerji çalalım hadi, gazozu boş ver. Tamam. Oh. Ya kanka sen çok mutsuzsun ama beni de mutsuz ettin şimdi iyice ya. Ya bu ne böyle? Bu ne mutsuzluk böyle ya. Neyse. Şuraya gidelim de evimize yürüyerek. Buradan yemeğimizi yiyelim. Enerji içeceğimizi içelim. Seni bir mutlu edelim kanka. Sen çok mutsuzsun şu an. Biraz gülmen gerekiyor. Sonra spora alalım. Sonra işe gidelim. Bugünler de geçecek kanka. Zor zamanlardayız farkındayım ama yapacak bir şey yok. Her şey çok pahalı. Ne yaparsam olmuyor, olmuyor eskisi gibi güldürmüyor. Tamam. Kanka şimdi sen güzelce bir uyu bakalım. Güzel güzel uyu. Tabi uyuyamazsın ama enerjin şey yemek acıktın. Kanka sen ama çok hızlı acıkıyorsun ama bu kadar hızlı acıkmaman gerekiyor. Neyse en azından paramız var. Yine otuz beş dolar. Yeter ya. Tamam. Biraz daha uyuyalım. Uyuyalım. Tamam bu kadar yeter uyumak. Bu kadar uyumak yeter. Spor salonuna doğru. O kadar alet aldık değil mi? Çalış bakalım bu halterde. Şunu bir iki, şunu da bir yükseltelim. Üç yapalım şunu da. Hadi bakalım. Bas kanka bas. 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 Daha sert. Daha hızlı. Vur. Vur. Vur.
Hadi kanka. Daha hızlı. Daha hızlı, daha hızlı, daha hızlı, daha hızlı. Bundan sonra daha işe gideceğiz kanka seninle. Yemeğimizi yiyip sonra. Ya sen de ne acıkıyorsun be birader hızlı ya. Üf. Neyse yemeğimizi yiyelim de işe gidelim. Şu işe gidelim de yemeğimizi yiyip dedik yaptık. Biraz para kazanalım. Çünkü o etler çok pahalı ya. Tamam. Şimdi hemen markete gidelim yürüyerek. İki tane et alalım. Paramızı artık harcıyoruz hani çok pahalı ama biliyorum. Şurada şunu alalım. Tamam. Hemen eve gidelim. Spora devam edelim. Bir dakika. Hemen eve yürüyerek gidelim. Devam buradan. Buradan koşu bandını devam kanka. Bas. Şu an biraz toparladık gibi ama yine kötüyüz tabii ki. Yine iyi değiliz o kadar. Aman aman iyi değiliz. Şunları bir yükseltmemiz gerekiyor ya. Şu statlara bayağı yükselmesi gerekiyor statlarımız. Şu ikisine odaklanacağım ben. Daha fazla, daha fazla, daha fazla, daha fazla. Şunu bir üç yapalım. Sonra şunu geçeriz. Tamam. Şimdi şu halteri de yapalım. Bas kanka bas. Kaç kilo yapıyorsun bilmiyorum ama basıyorsun herhalde artık güzel bir kilo. Ama ne çok acıkıyorsun sen de var ya, beni sinir ettin iyice ya. Yeter. Neyse o zaman arkadaşlar. Ee, bugünlük videomuz bu kadar olsun. Diğer videolarda e, görüşmek üzere. İyi günler dilerim.